Bugün masaya öyle bir kitap yatırıyoruz ki, adı çok duyulmuş ama içi pek bilinmez. Karl Marx'ın Das Kapital'i. Gelin bu devasa ve karmaşık eserin temelindeki o en çarpıcı fikirleri en anlaşılır haliyle birlikte çözelim. Hazır mısınız?
Peki bu devasa konuyu nasıl ele alacağız? İşte yol haritamız bu şekilde. Marx'ın mantık zincirini adım adım izleyerek sistemin nasıl işlediğini kendi analizi üzerinden göreceğiz.
Hadi en başa gidelim. Her şeyin başladığı o tek bir hücreye. Marx'a göre kapitalist ekonominin adeta DNA'sı, en temel yapı taşı neymiş ona bir bakalım.
Şimdi ilk kilit kavramımız meta. Bu kelime kulağa biraz akademik gelebilir ama aslında çok basit. Şöyle düşünün, kendinize giymek için bir kazak ördünüz. Bu bir meta değil. Ama aynı kazağı satıp para kazanmak amacıyla örerseniz, işte o zaman bir metaya dönüşüyor. Farkı yaratan şey kazağın kendisi değil, sizin onu üretme niyetiniz.
İşte tam bu noktada işler ilginç bir hal alıyor. Marx'a göre piyasadaki her metanın adeta çift karakteri vardır. Bir yanda kullanım değeri var, yani ne işe yaradığı. O palto sizi ısıtıyor mu? Harika. İşte bu onun kullanım değeri. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Değişim değeri. Yani o paltonun piyasada ne kadar ettiğidir.
Peki tamam da bu durum aklımıza dev bir soru işareti getiriyor, değil mi? Eğer her şey olması gereken değeriyle, yani eşitler eşitiyle takas ediliyorsa ortada nasıl bir kar olabilir ki?
Yani bu kar nereden çıkıyor? Bu fazlalık, bu yeni değer nasıl oluşuyor? Marx'a göre cevap, pazar tezgahında ya da dükkanda değil, atölyenin, fabrikanın ta içinde gizli. Ve Marx diyor ki, piyasada öyle bir meta var ki diğerlerine hiç benzemez. Adeta sihirli bir meta. İşte bu işçinin emek gücüdür. Bakın, işçinin kendisi ya da yaptığı ürün değil, sadece ve sadece belirli bir süre boyunca çalışma potansiyeli. Kapitalistin bir ücret karşılığında satın aldığı şey de tam olarak bu.
Peki bu pratikte nasıl işliyor? Şöyle bir iş gününü gözümüzde canlandıralım. Marx'a göre o gün aslında ikiye bölünmüş durumda. İlk kısım, diyelim ki ilk 6 saat gerekli emek dediği şey. Yani işçinin kendi maaşını hak edecek kadar değer ürettiği zaman dilimi. Ama mesai bitmedi. Geriye kalan 6 saat var ya, işte orası artı emek. Yani işçinin patronu için çalıştığı, kârı ürettiği kısım.
İşte bu karşılığı ödenmeyen ikinci yarıdaki emek var ya, Marx buna artı değer diyor. Ve ona göre kârın, tüm sistemin sırrı tam olarak burada yatıyor.
Tamam, kârın kaynağını anladık. Peki bir kapitalist bu artı değeri, yani kârı nasıl daha da arttırabilir? İşte bu sorunun cevabı ile birlikte sanayi devrimi ve onun yıldız oyuncusu yani makinalar sahneye çıkıyor.
Şimdi makineler genelde işleri kolaylaştırmak için var diye düşünürüz, değil mi? Ama Marx, John Stuart Mill'den de alıntı yaparak diyor ki, hayır, bu sistemde makinanın asıl amacı o değil. Makina her şeyden önce daha fazla artı değer üretmenin bir aracıdır.
Mantık aslında çok basit. Makine sayesinde bir işçi, diyelim ki bir ürünü artık bir saatte değil de 10 dakikada üretebiliyor. Bu ne demek? İşçinin kendi maaşını çıkarması için gereken gerekli emek süresi kısalıyor demek. Günün geri kalanına ise kar üretilecek o artı emek zamanı için çok daha fazla vakit kalıyor.
Bu değişimin ne kadar büyük olduğunu şu rakamlarda net bir şekilde görebiliriz. Bakın, sadece 10 yıl gibi kısacık bir sürede tarımda çalışan insan sayısı nasıl düşüyor? Diğer yandan pamuk, kömür, demir gibi fabrikasyon üretime dayalı sektörlerdeki çalışan sayısı ise adeta patlıyor. Yani bu sadece ekonomik bir değişim değil, toplumun yapısı kökünden sarsılıyor.
Ama bu durdurak bilmeyen artı değer arayışının ve sanayileşmenin bir de madalyonun öbür yüzü var. Yani insani bedeli.
Rakamlar gerçekten de akıl almaz. Günde 15,5 saate varan çalışma sürelerinden bahsediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Bu, insanların hayatlarının kelimenin tam anlamıyla fabrika duvarları arasında eriyip gitmesi demekti. Amaç neydi? Her bir işçiden mümkün olan en son damlasına kadar artı değeri söküp almaktı.
Peki neden böyle oldu? Çünkü makinalar yılların tecrübesini gerektiren zanaatkarlığı, ustalığı bir anda gereksiz kıldı. Artık bir düğmeye basmak yeterliydi. Bu da neye yol açtı? Yüksek maaşlı usta erkek işçilerin yerine çok daha ucuza çalıştırılabilecek kadınların ve hatta çocukların kitlesel olarak işe alınmasına.
Peki bu insanlık dışı koşulların bedenler üzerindeki etkisi ne oldu? Dönemin raporları gerçekten de tüyler ürpertici bir tablo çiziyor. Mesela Fransa ve Saksonya'da askere alınacak sağlıklı genç bulmak giderek zorlaşıyor. Fabrika müfettişleri insanlar arasında yaygın bir fiziksel çöküş, hatta büyüme geriliği olduğunu rapor ediyor.
Ve belki de en acısı, Çocuk İstihdamı Komisyonu'nun 1863'teki raporundaki şu ifade durumun sosyal boyutunu özetliyor aslında. Çocuk çalışırken gündüz okullarına, pazar okullarına veya akşam okullarına gitme fırsatı yoktur. Çocukların büyük çoğunluğu okuma yazma bilmemektedir.
İşte tüm bu parçaları birleştirdiğimizde, yani metayı, artı değeri, makineleri, karşımıza kendi kendini besleyen ve durmadan büyüyen bir sistem çıkıyor.
Bu sistem nasıl işliyor? Şöyle bir düşünelim. Bir yanda yaşamak için emek gücünü satmaktan başka çaresi olmayan, giderek büyüyen bir kitle var. Diğer yanda ise fabrikalara, makinelere, yani üretim araçlarına sahip olan bir sınıf.
Elde edilen artı değer yani kar tekrar daha fazla üretim yapmak, daha fazla makine almak için sermayeye dönüşüyor. Ve bu daimi birikim hırsı sistemi sürekli ileri itiyor.
Bu hiç durmayan döngünün sonucu da aslında oldukça net. Servet toplumun bir ucunda inanılmaz bir şekilde toplanırken diğer ucundaysa emeğiyle geçinmek zorunda olan devasa bir sınıf ortaya çıkıyor.
Ve tüm bu anlattıklarımız bizi günümüzle ilgili çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Marx'ın 19. yüzyılda analiz ettiği bu teknoloji, emek ve kar arasındaki ilişki, bugün otomasyon, yapay zeka ve esnek çalışma dünyasında sizce neye dönüştü? Bu mekanizmalar hala işliyor mu yoksa bambaşka bir şey mi yaşıyoruz?